Arkadaşlar bekleyin. Koltuk yapıyordum da. Neyse. Açacağız. Açtık. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne Brawl Stars'ı ve hep PUBG Mobile oynayacağız. Şu anda buradayım. Kendimi görüyoruz. Evet, klavyem de burada. Hemen baş. Hemen güncelle de. Hemen güncelle dedik. Güncelliyoruz. Bu bebiş yüklenirken siz de abone olun he. Birazcık böyle yatalım da. Düştüm la. Düştüm oğlum. Bir daha yapacağım bak, bu çok komikti. Şimdi bak şöyle yapacağım. Aman. Arkadaşlar ben sünnet olduğumu Tamam.
Tabağa dokunma, tamam mı? Hayır, çıkacağım birazdan.
Ana ben sünnet olduğumu. Dur, bu tabak neymiş? Ana tabak ne? Puh! Geldim mi yerine? Sana. Bak. Oğlum. Düşmüş. Ve böyle klavyemiz sağlamlık testine bakıyoruz. Aa, bir sağlamlıktan yok. Klavyemi buraya saklayacağım. Şimdi klavye nerede? Şimdi gözlerinizi kapatın. Klavyeyi nereye sakladım? Nereye sakladım tahmin edin. Bakın buraya sakladım. Bilenler var mı? Bilenler varsa yoruma yazsın. Oo. Bak klavye parçalarken bu oldu. Burası yırtılmış. Klavye parçalarken burası yırtılmış. Burası kopmuş. Direkt kopmuş.
Oğlum niye yerleşmiyorsun? Yerleşsene. Yerleşsene lan. Bu niye yerleşmiyor? Senin ben yapacağın aşağılama. Lan, lan düşüyor. Dur şuraya koyayım. Şu yüklene kadar abone olun. Ben düşene kadar abone. Düşene kadar 1, 2, 3. Ama abone oldunuz mu? Hadi lan yüklensin. Bu yorum ettim lan. Tabii yapıştırmadık. Amanı. Böyle yumuşak ki. Düştüm la ben. Arkadaşlar arkasında şunlar yazıyor. B5 ve Reklı Vice. Blue Krat ne? Krading. Kredi istiyor bizden. Kredi. <laughs> Kredi yani kart ödeyeceğiz. Ben kartım yok. O yüzden ödemiyorum. Ha yüklendi. Oyna. Hayatımda ilk defa bir şey başardım. Şu tuşla oynayamayacağım ama ne olsun ne olmaz. Bu zaten bak bu tuş İspanyolca gösteriyor. Ama bu tuş çalışmıyor. Onu okuyamadım ki. Hadi başlıyor. Ananı ananı. Türkmen mi? Oğlum Türkmen miyiz? Türk'üz lan biz. 200 reddet. Bu mobile iyi bir oyun deneyimi. İzin ver. İzin ver. Sınırı. Oha oğlum ne veriyorsun lan bize? Bir şey vermesene. Ay Allah. Hı?
Hadi mi? Hadi mi? Arkadaşlar hiç de kalmıyor ha. Lan ne oldu? Oha! Ne oldu lan? Ayarlıyor. Ayarladım. Ayarladım arkadaşlar. Bir şey yapamadı. Ama oynasana lan. Seni beklerken yorulduk ha. Ha, Krafton yazıyor. <gasps> Oh, sıçrıyor mu? Oy. <laughs> Oğlum. Hala böyle oturduğumu sanıyorsunuz. Bak. Bu şekil göstereyim mi? Bu şekilde oturduğumu sanıyorsunuz. Aslında böyle oturuyorum. Böyle kalkıyorum ve böyle oturuyorum bak. Ahlama bile uzanabiliyorum. Tamam. Lan tamam diyoruz ya. Tamam diyoruz ya. Oha lan. O kadar çok vurduk ki. Özlem. Kafamız şişti la burada. Oğlum video çok uzun olmuş. 7 saniye. 7 saat olmuş video. Arkadaşlar ama PUBG nasıl oynadığımı göstereceğim size önce. Önce böyle. Bir oğlum yavaş doluyor ya. Neyse. Zamana kadar böyle yapalım. Oy, eğlenceli şeyler yapalım. Oy. Yardım edin lan. Biraz onun üstünde eğleneyim. Aha düşeceğim. Düşüyorum. Aa, vallahi düşüyorum. Düşeceğim bir sıfır. Ha, düşeceğim. Vallahi düşeceğim. Oha. Lan düşüyorum. Lan düşeceğim. Oha ayağıma yere değdi. Elim. Oha. Koltuğu yarım oldu. Oha koltuk yarım oldu. Koltuğu yarım.
Evlilikleri otursun önce.
Ben senin ben yapacağım.
Güzelinkinden çok farklı.
Onun halihazırda iki çocuğu var biliyorsun. Dernekte ne işi varmış?
P.
Su için gitmiştir belki de. 31 Mayıs'ta Bursa'na vardiya gidiyor.
Oha. Düşüyorum lan.
Teşekkür ederim.
Biraz oynayalım böyle. Erik dalı gelmekte. Erik dalı gelmekte. Annem bastım.
Ben de yavaş
Ya chat düşmedi. Sadece ben kendimi düşürdüm. Annenin bastın. Oha düşeceğim. Lan yardım edin lan. Elimi tutun lan. Lan elimi tutun. Lan elimi tutmadınız lan.
Anneciğim, şunu
Vallahi belli. Benim.
Her şey. Giderken kilitlemiş. Girilmesini istemiyorum.
Lan üstüme doğru kapandı. Siz ne yapıyorsunuz? Oh.
Hadi canım.
Bak koltuğun haline. Aha bak. Aha bak.
Rica ederim.
Bak.
Öpüyorum.
Koltuk kırıldı.
Gelene kadar bir zahmet. Tamam.
Şunu şöyle.
Hoşça kal.
Size doğru gelmesin ha.
Hoşça kal.
Size doğru gelirse klavye de kırılır. Ya bu düşerse klavye de kırılır inşallah. Kırılmaz. İnşallah. Çünkü sağlam. Sapasağlam. Metal değil de ondan. Lan sen nereye gidiyorsun? Lan. Oha oha klavye yere düştü. Şuraya koyayım. Bu arada beyaz he. Biz hepimiz aynıyız. Kimseden korkmayın. Bütün dünya alemi. Lütfen bizden korkmayın. Bütün dünya alemi. Her yerimi görün diye onu böyle yaptım. Lan düşeceğim. Düşüyorum lan, yardım et. Düştüm lan bile. Hadi yüklensene, burada götümüz dondu. Lan düşüyorum. Lan uçuyor. Lan oha oha ben nereye dizmişim? Şunu şöyle ayağıma sokacağım da. Bunu da böyle sokacağım ama nereye sokacağım? Belli mi lan bunun? Ne?
Öyle. Oh be. Oha. Bakmasam hızlı donacak. Lan sen hemen yapacağım. Oha, nereye uçtu klavye? Siz buradan bir bekleyin. Klavye şuraya uçtu, göstereyim. Aha bak. Buraya sıkıştı ya. Şuradan ikimizi alalım. Heh, aldı. Oha la. Resmen girdi. Ananı. Şuradan şöyle sokacağız. Bunu da böyle sokacağız. Hepsini sokuyoruz. Hepimiz en iyiyiz. Hiç kimseden korkma. Bütün dünya ağladı. Şimdi başlıyorum. Yuttum burada. Ben yuttum. Ah, karnımda. Ah, çok. Lan. Oh, lan. Oh, lan. Lan. Ah. Atma yaptı. Acaba mı? Ama şöyle hemen klavyende. Oğlum. Ah. Klavye ne oldu baksanıza. Yeni aldım ben senin. Şimdi daha yeni aldık değil mi? Ama yumruklarla bitmez. Yüklenince söyle. Yüklensene oğlum, düşüyor. Hemen onun üstüne çıkayım yine. Düşmem inşallah. Çünkü daha yeni sünnet oldum. Hadi. Şuraya bunu koyduk. Oha. La la. Oha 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 ah. Ana ne? Vallahi bilmiyoruz. Vallahi bir şey yok. Arkadaşlar bakın bir şey yok. Az kalmış. Arkadaşlar bir şey yok. Lan düşün. Lan bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Tutun. Tutun lan. Tutun. Tutun. Tutun lan. Buraya tutun. Düşüyorum. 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 Anne ne?
Oha, koltuğu yarım ettim. Bu burada. Ama bu da çıkmıyor da. Aha, çıktı. İkisi de burada. Nasıl yapıyorum hemen göster. Önce böyle. Önce böyle koyuyoruz. Sonra bunu böyle koyuyoruz. Bitti bu kadar. Altına şey de koymamız gerekiyor. Çimento. Çimentoyu koyacağız. Ve böyle sallanmamış olacak. Şimdi yükleneceğim oyununda. Sen de yükleneceğin oyunda. Hemen. Oha. Bunu yeni klavyeyle devam edeceğim. Ölürsem valla. Arkadaşlar bu yüklenmiyor. O yüzden sileceğim. Aha, yüklenmiş. Oha oğlum, klavyesiz olmaz. Hemen CT. Oha oha oha. Klavyeyi bak klavyeyi böyle yaptığımda hemen bak çıktı, görüyor musunuz mu? Neyse, bu da etmeyelim. Bastım. Oh, oh. Yükleniyor lan. Oh. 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 Bu makine. Oh. Bitti. Neyse hadi. Birazcık daha yüklen. Biraz şu anda oynayacağız. Arkadaşlar videom burada bitmiştir. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.